Herkese merhabalar. Bugün Trabzon Havaalanı'ndayım. Şimdi size biraz havaalanını gezdirmek istiyorum. Sesim biraz boğuk çıkabilir. Kusura bakmayın. <laughs> Hastayım o yüzden. Şimdi biraz dolaşayım. Kaç defa buraya geldim hiç dolaşmadım. Şey sordum. Bagaj kaplama var, böyle mavi bir jelatinle kaplıyorlar. Hani bagajına zarar gelmesin diye. Haydi bismillah. Bagajın boyutuna bağlı dedi. Yani o valizin boyutuna bağlı bir şey. Hani orta boy diye sordum, 150 liradan başlıyormuş. Kafe var. Trabzon'da olduğumuz için aldı beni bir darlık. <laughs> Trabzonlular şu an bana kızabilir. Güzel söylememiş olabilirim. Aa, masaj aleti de varmış. Aa, bak burada hediyelikler falan da varmış. Şöyle göstereyim. Güzel güzel. Kolay gelsin. Yani çok bir şey yokmuş. <laughs> Üst katın, hep alt katlara gittiğimiz için biz üst katın çok da bir şey yokmuş. Burası da bekleme salonu. Birazdan diğer tarafa geçerim. Uçağı bekleyeceğim alana geçerim. Böyle büfe var. Şu havaalanındaki yiyeceklerin dışarıdaki fiyatlarından daha pahalı olması çok anormal bir durum bence. Şu tarz kutular oluyor ve bunlara eşyalarınızı yerleştiriyorsunuz. Neler yerleştiriyorsunuz hemen söyleyeyim. İşte saatiniz varsa, yine bot giydiyseniz, ben spor ayakkabı tercih ediyorum ki botumu çıkarmak istemiyorum açıkçası. Ondan sonra montunuz falan varsa bunları da çıkarmanız gerekiyor. Yani takı falan kabul etmiyorlar. Kemer, bu tarz şeyleri çıkarmanız isteniyor. Ben buraya geldiğim zaman mescide giriyorum. Şurada bir büfe var. Aşağı katta uçaklar için kapı olan yer. Biraz mescitte ben dinleneyim.
Sonra uçuş yaklaştığı zaman da inelim aşağıya. Uçuşa yarım saat kala kapıları açıyorlar. Çok küçük bir mescit. Ah ah, Sabiha Gökçen'deki mescit çok güzel.
When removing objects from them. Thank you. Değerli misafirlerimiz, uçuşlarımızda elektronik sigara dahil sigara içilmediğini ve
Buralarda bir gider yok mu gerçekten? O kadar insan biniyor burada. Nasıl bir gider yok?